Ne diyorsun Hakan? Benimle ortak olmaya var mısın? Bana bir şey söyle ki ona göre hanımayla konuşacağım ben de.
Oğlum yandık, çıra gibi yandık. Bizim bu saatten sonra kurtuluşumuz yok, ben sana söylüyorum.
Biz niye yanıyoruz ki abi? Lütfiye teyzenin başkan olmasıyla bizim ne alakamız var?
Nasıl ne alakamız var? Biz inşaat işleri yapmıyor muyuz böyle ufak tefek? Yeri geliyor depoları büyütüyoruz, yeri geliyor çırçıra tadilat yapıyoruz.
Abi yapıyoruz yapıyoruz da onların hiçbiri kanunsuz, nizamsız işler değil ki. Belediyeye başvuruyoruz. Ruhsat çıkınca başlıyoruz işlemlere.
Tamam, kanunsuz iş yapmıyoruz da zaten bu saatten sonra diyorum bize belediye zorluk çıkaracak diye. Yok işte yeğenini kayırıyor demesinler, laf söz olmasın diye. Bizim kanuni işlerimize bile imza atmayacak Lütfiye Hanım.
Sahi mi diyorsun abi?
Sahi diyorum abicim. Oğlum tabii ki teyzemi tanıyorum. Bak nasıl söyleyeceğini de sana anlatayım. Fikret, oğlum. Başkanlık seçimi tekrar olana kadar hiçbir şey yapmayın. Seçim olana kadar bir çivi bile çakmayın more.
Doğru söylüyorsun abi. Lütfiye teyze diyebilir.
Diyebilir değil oğlum. Bak kesin böyle söyleyecek, görürsün. Bunun ne işi var burada?
Hikmet Ağa ile beraber.
Hikmet'e afiyet olsun.
Buyurun gelin beraber olsun Fikret.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın. Oturduk bugün, başka sefer inşallah. Diyorum ki bu Çukurova bir kalabalıklaştı son zamanlarda. Bizim çocukluğumuzda böyle değildi Hikmet Ağa, ne diyorsun?
Nüfus durduğu yerde durmuyor. Artıyor tabii.
Durmaz durmaz. E tabii göç de oluyor şimdi. Bizim bu bereketli toprakları duyan gelmiş, duyan gelmiş buraya. Ama işte herkes mesela memleketine geri dönse böyle olmaz. Doğduğu yere. Ne bileyim işte Ankaralı Ankara'ya dönse, Gaziantep'li Gaziantep'e dönse. Atıyorum Ispartalı Isparta'ya dönse.
Lütfiye Hanım'ı ne yapacağız peki? O da Bursa'dan geldi. Şehrimize belediye başkanı oldu. Malum teyzen. Bursalılar Bursa'ya dönecek mi?
Doğru söylüyor abi. Çok yanlış yerden girdin.
<laughs> Doğru doğru. Baltayı taşa vurduk Çetin. Doğru söylüyorsun. Biz gani gönüllüyüz. Çukurova ne kadar kocamansa bizim kalbimizde o kadar kocaman. Kim buraya gelmek istiyorsa, burada yaşamak istiyorsa buyursun gelsin deriz. Başımızın üstünde yeri var.
Buyur abi.
Ver bakayım. Köpüklü olmuş güzel, aferin. Sen kaptın bu işi lan. Hadi bakalım kerata. Sana da yapsın bir tane.
Yok yok istemez. Of of.
Bir şey mi oldu? Yüzünden düşen bin parça.
Yenildim Abdülkadir. Kaybettim.
Sen yenildin, kaybettin. Usta, sen Lübnan'da, Suriye'de, İran'da yenilmedin, geldin Çukurova'da mı yenildin? Sen hep ne dersin? Bir muharebe kaybetmekten bir şey olmaz. Neticede savaşı kazanmak lazım.
Bu sefer başka. Savaşı da muharebeyi de kaybettik işte. Yenildiğimi nerede anladım biliyor musun? Biraz önce. Fikret denilen adamı görünce.
Bir şey mi dedi, rengi bozuk.
Önceden beni gördüğü zaman gözleri kıpkırmızı olurdu. Öfkeden deliye dönerdi. Şimdi sadece dalga geçiyor.
O kim ki seninle dalga geçiyor?
İşte benle onunla. Züleyha'nın benden vazgeçtiğine emin gibi davranıyor.